Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım videomuz nasıl olacak. Ve arkadaşlar ilk olarak kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Bu videoya bir 100 like istiyorum. Gelir inşallah. Ve arkadaşlar bildirim tuşlarını açmayı da unutmayın. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yaptım? Ay aslında sizlerle birlikte değil. Burada görevler yaptım. Bir büyük kutu aldım. Burada da 80 kupa kasıp, ay yani 20 kupa kasıp bunu alacağız. Aa, elimize de çok az kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar burada 20 kupa kasıp bu büyük kutu alacağız. İki büyük kutu açacağız. Ve arkadaşlar sizler yokken ben 3000 tane yıldız güç puanına mega kutu açtım. O mega kutudan da ne çıktı? Tabii ki bu. Frank'in aksesuarı çıktı. Şimdi az kupalı kişilerle gireceğim. Kupa kaybetmek istemiyorum. Dur ilk haritaya bakalım. Böyle tamam, buraya giriyoruz. Bir sayı alalım ya. Haritayla da hiç oynamıyoruz. Hem bir değişiklik olur. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar lamba neydi? Lamba ampul sende miydi? Lamba sende miydi? Bilmiyorum, öyle bir şey gelmiş diyorlar. Tabii ben onun videosunu izledim zaten. Doğru. Lamba sende mi, öyle bir şey geldi. Kostüm. Gelecek. Bu arada Brawl Pass'in kaç gün kalmış, yani gelince yani kaç gün kalmış ona da bakacağım. Şu maçı bitirdikten sonra aslında şu kapalı görevi bir ilk bitireyim. Şunu aldık. Böyle çok saklambaçlı oynayacağım değil. Allah. Ne oldu lan? Lan Sprout vurmuyor ki abi. Bu benimle gelsin de. Ben bunu arada alırım. Bakın arkadaşlar bu tekniği de hep deneyin. Ama biz öldürdük ki. Hesaplaşma bu arada. Oha. 9 yüklü şey mi? El Primo mu yani? Oh, ayı da geliyor. Kaç yüklüdür ki? Allah bilir. Ben öldüm bu arada kesin ya. Al, öldük. Yenildik. Tamam, 7 kupa aldık. Böyle çok tekrar oynayacağım. Neden? Böyle bakınca bir şey kalmıyor. 7 kupamızı aldık. 20 kupa almamız lazım. İlk 7 kupasını aldık. Hadi bakalım. 13 kupa lazım bana. 13. Zaten şu an topladım az önce. 13 kupa lazım. Lan. Aa, şurada bir tane daha var, dur. 13 kupa hadi.
Ve büyük kutuları da açacağız iki büyük. İnşallah karakter çıkar. Çünkü karakter çıkmasını çok istiyorum. Başka karakter bak. O ne haber bu? Karakter çıkmasını çok istiyorum. Çünkü neden? Karakterim 27 az değil arkadaşlar. Hep aynı karakterlerle oynamaya başladım. Bu benim canımı sıktı. Şunu ben alayım. Tamam. Kanka nereye geliyor? Onu biz alacağız bu arada. Bu da öldü galiba. Yok ölmemiş, tamam. Lan bu bizi bir saat uğraştırır. Ayı koş yapıyor. Hesaplaşma. 8'lik çekim o. Üstlerine atacağım ultiyi. Yok. İlk şunu alalım. Çok hızlı alıyoruz bu arada. Ayı koş. Allah ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Hayır. Koş. Ben de önünü keseceğim. Vur. Tamam. Bu maçta 17 3 kupa kaldı arkadaşlar. Son 3 kupa. Ve Brawl Pass'in kaç gün kaldığına da bakacağız. Son 3 kupa. Oo, ortaya bak. Şu an saklanmalık oynamak istiyorum ama bunu yapamam. Videodayım çünkü. Videoda olmasaydım yapardım da orta mükemmel abi. Niye orta bu kadar güzel? Şunu bir alkalım. Yükümü çalamadılar. Şunu da ben alayım. Şunu da ben aldım. Mükemmel. Hayırdır? Hayır koş. Hayır. Uf, bir takım daha gitti. Yukarıda bir kişi daha gördüm ben. O da Bibi ile Brokeş'tan. Kanka ne haber? Bunları çok yükselmek istemezdim ama aldılar. Hayır koru. Allah. Kanka sen oradan sıkıştın. Çek ya da. Tamam. Ay bizi götür onları hadi. Şu an bu arada 5 dakika 31 saniye olmuş. Dur ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Mükemmel 2112 vuruyorum arkadaşlar. Bakın teknik. Ama ayı buraya gelmiyor ki. Ay nereden çıktı? Bak gördünüz mü? Oraya yedirttireceksin. Aha ben direkt bu gideyim alırım.
Robot beni peşlesin arkadaşlar. Şu an hiç umurumda değil. Gelsene sen be. Arkadaşı da varsa ve Shelly ise bizi parçalama şansı bayağı yüksek. Ve arkadaşlar büyük kutuyu aldık. Şöyle çıkalım. Büyük kutumuz geldi. Yes. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Bir keseceğim. Arkadaşlar geri geldim. Yes be. Burada kupa yanında bir büyük kutumuz var. Ve burada bonus büyük kutu. Ve arkadaşlar Brawl Pass'in yenilenmesine bir gün 23 saat kalmış. Şöyle bir dükkana bakalım ilk bir. Aa bu ne? Destansı rozet. Bilmiyordum. Şu an parlarsa şey de çıkabilir. Şeyler de çıkabilir. Adı nedir? Şöyle göstereyim, ben unuttum. Heh. Frank'in aksesuarı ya da Surge'ün aksesuarı. Surge'ün aksesuarı çıkarsa çok güzel olur. Çünkü ben Surge'ün çok seviyorum. Dur. Teknik deneyelim. Şunu dur. Arkadaşlar herkes bunu denesin. Bak bunu böyle yapıyorlar. Buraya geliyorlar. Onur'a basıyorlar. Ben o kodu bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kodumuz böyle. Şöyle yazılar değişik. Ayarlara gidiyoruz. Buradan postlik var. Türkçe şurada ya. Postlikte bir tane yanının 3 tane altı. En alttakinin ortası yani. Pol sike basıyorsunuz. Sonra Onur, ilk Onur yazıyorsunuz şey yerine. Sonra postlik yaptınız mı? Ha dur. En son çıkan kapak burada. Daha taktik bitmedi. Colette'miş. Colette'i ekrana alıyoruz. Tamam. Şu an arkadaşlar bütün her şeyimiz hazır. Şu an iki kutuyu açmak kaldı. İlk bir kutudan başladım. Hadi azaltın biraz. 64 2 yazdı bir de. Lanet olsun ya. Hadi kupa yolu. Hadi yapabilirsin sen. Emre de... Ay açtım yanlışlıkla. 46 çıkmadı be. Abi 46 yazıyor arkadaşlar, çıkmıyor. Bu nasıl bir şey, doğru değil mi? Taktik mahvoldu artık. Şunları hepsini ayarlayalım. Burası değiştireceğim. Edgar yapmayacağım. Eski şeyim olsun. Bu kaç seviye? 60. Keşke Mortis'im olsaydı. Her yerine Mortis. Çünkü ben Mortis kapağını çok seviyorum. Umut'ta da Mortis var çünkü. Şimdi biz direkt buradan bu 3 taneden ne seçelim? Colette mi, Tara mı? Ay, Colette mi, Surge mi, Crow mu? Bence Colette. Hem ekranda da Colette varmış. Şansımıza. Tamam, dilimizi değiştirelim.
Neresiydi? Postlik ya. Buradan Türk yok lan, bu Türkçe değil. Ama Türkçe ok diyelim. Bu arada 9 dakika 38 saniye olmuş. Şöyle şunu da geri yapalım. Şunu da land. Bu arada arkadaşlar buraya land yazmayı unutmayın. Ben land yazdım. Böyle güzel şeyler çıktı. Ama bir karakter ya da neyse. Şeyin aksesuar çıksaydı keşke. Arkadaşlar bak. Şimdi ben bir tane harita yapacağım. Orada oynayacağız botlara karşı. Ben kesip geleceğim, harita yaptığında görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir saat harita yapmaya uğraştım. Ve yaptım. Şöyle harita. Haritaya ne oldu? Dur, içine girince gözükür herhalde. Çünkü bayağı bir uğraştım. Olmazsa ben onu yani ben öyle diyeyim. Evet. Böyle alan falan götürmez. Yok aslında Jessie. Bayağı bir 50 kutuluk harita yaptım. Jessie'yi sektirdiği için sınırsız mermi gibi. Nerede başladım? Hı. Bu ne? Aa. Abi arkadaşlar. Harita olmamış. Çok özür dilerim de tamam. Bir botlarla kapışalım. Açık alanda Jessie mi alınır arkadaş? Dur be. Burada ben ne alacağım? İzleyin şimdi arkadaşlar. Haritam olmamış ya. Bir saat uğraşmıştım. Şöyle bir Edgar mini alalım. Edgar'ı aldı. Hayır. Arkadaşlar aksesuar yıldız gücünü alamadım. Yıldız gücünü acaba. Buralarda takılacağım ultim dolana kadar. Bak hemen öldüm. Oo tamam. Aksesuar buymuş. Ne yok? Gel o. Gel gel gel. Tokat manyağı yapmıştım ya. Gel gel gel. Aman abi. Öldüm. Dur. Burada birinci olana kadar oynayacağız arkadaşlar. Colt alalım. Aksesuar ok olsun. Yıldız gücü, hızlı olma. Tamam. Hadi birinci olana kadar oynayacağız arkadaşlar. Bir tane 6 kişi var. Bence. Ems mi? Hayır.
Ben 8 B. Oha lan. Oha. Çık ya. Bak hadi. Uzak mesafeli alan vuramıyor da. Mesela Search. Bu değil. Diğerini istiyorum. Abi seçemedik değil mi? Dur, sektirme var mı? Hemen ona bakalım. Aha tamam. Nerede? Şöyle aksesuar elimde kalsın da. Adamlar yok. Allah. Oo, 8 bit var. Bir de Frank. Aha, Allah. Hayır. Olamaz. Ama benim birinci olmam lazım. Dur, adamlarla 1v1 atayım. Botlar lazım. Dur bakayım. Dur. Şimdi bence ne alayım? Bu son maç bu arada. 8 yok. Tara'yı alacağım. Bakalım karşı takım ne yapmış? Aksesuar yıldız gücü yapmadım ki. Allah. Nerededir? Böyle gösteriyor mu? Yok. Bu bot nerede? Alan da geliyor. Ay, alan nereden çıktı? Bu arada 14 dakika 43 saniye olmuş. Aha. Spike. Sen ne? Ultimle öldüreceğini ben seni nasıl öldüreceğim? Bak bir de gülüyor. İt kafası. Bu beni öldürür ha. Dur ben bir uzaklaşayım. Hayır. Ha, kaç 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 kaç. Abi. Benim ağzıma eder. Değil mi? Aa, beraber. Kim aldı? Yenildi mi? Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi yenmişim. İlk ben almışım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşürüz. Ben buraya niye gittim? Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ve 7505 kupa olduk.
500 kupa sonra emzimizi de alacağız. Sonra Stu Reis, hiç sevmem Stu'yu. Sevmiyorum. Bak arkadaşlar, buradan iki karakter gelecek ya. Benim 27 karakterim var ya. 28, 29 oluyor ya arkadaşlar. İşte öyle Squeak bedava gelecekler diyor. Onların o kupanın ikisini de alırsam, Stu'yla Emzi de alırsam Stu ay Squeak ücretsiz geliyor diyorlar. Benim toplamda 30 karakterim olur. Ve gizemliler kaç tane olur? 1 8 neydi? Kromatikler de 3 4 5 tane olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.